Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size daha önceki videomda bahsetmiş olduğum sihirli halkayı anlatacağım. Kolay sihirli halka yapımını elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Ben amigurumiye başlarken sihirli halka yapmakta çok zorlanıyordum. Bir de biraz ipten kaynaklı olarak o zaman ilk e, deneyim amaçlı aldığım ip yüzde yüz pamuk değil de karışım vardı içinde. Biraz o da zorladı. Renginin beyaz olması da zorlamıştı beni. Canlı bir renk alırsanız attığınız ilmekleri daha net görebilirsiniz. Geçen videomda bu terimlerden bahsetmiştim size. Başlarken neredeyse tüm amigurumi oyuncaklarına başladığında ilk sihirli halkayla başlıyoruz. Bugün size sihirli halka nasıl atacağımı göstereceğim. Ben buradaki gibi, bazen değişiyor, sekiz oluyor, on oluyor ama ben buradaki gibi altı şeklinde başlayacağım sihirli halkaya. Yani sihirli halka yapıp altı ilmek atacağım. Ben ilk başladığımda çok fazla video izledim. Herkes çok farklı dolayanlar var eline. Ee, ben en kolayını, kendimce en kolayını buldum. Diğer e, elin üstünden yapanlar var. Onlar bana biraz karışık geldi. Ben öyle yapmıyorum. Normal böyle parmağa doluyorum. Şu şekilde sol elinizin işaret parmağını doluyorsunuz. Yani en azından bir dört beş kere dolamanızı tavsiye ederim. Şu kadar bir ip bırakıyorsunuz. Bunu orta parmağınızın şu kadar bir mesafede şu şekilde orta parmağınızın ön kısmından hafif çapraz gelip arkadan dolayıp tekrar öne getiriyorsunuz ve bu şekilde bir X oluşuyor. Bunun uç kısmını tutuyorsunuz. Tabii çok sıkı olmasın çünkü sonuçta tığ geçecek burada. Zorlanırsınız. Buradan içinden tığı geçiriyorum. Üst sağ kısmındaki ipin altından tığımı geçirdim. Daha sonra diğer sol kısım olan soldaki ipin şu tarafından sağa doğru tığımı geçiriyorum. Buradaki ipi alıp Şöyle tekrar göstereyim. Şu şekilde aldım. Şunu geçirdim. Şöyle oldu. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Bunun altından geçtim. Üstünden devam ediyorum. İpi alıyorum. Şuradaki boşluktan geçiriyorum. Böyle bırakmıyoruz. Şöyle oldu. Şuradaki ipi tutmaya devam ediyoruz. Daha sonra bir tane de zincir çekiyoruz üzerine. Zinciri zincir çekiyoruz. O da yine sol tarafı yiyoruz. İpin altından geçiyoruz. Yani soldan sağa doğru ipi alıyorum. Şöyle ipi alıyorum. Daha sonra buradan geçiriyorum. Biraz dar oldu. Şöyle geniş bırakayım. Şöyle alıyorum. Buradan geçiriyorum. Evet. Burayı kilitlemiş olduk. Şu an burası kapalı. Bu düğümü tutuyorum. Gevşemesin diye. Şu ipi şöyle alıyorum. Şu daireyi bırakmadan halkayı bu düğümün olduğu yerden tutuyorum. Gevşemesin diye. Şimdi bu halkanın etrafına altı adet ilmek atacağız. Halkanın içinden geçip. Halkanın içinden geçiyorum. İpi içinden çekiyorum. Bu şekilde iki tane oluyor. Şurası kaymasın. Tutayım. Gördüğünüz gibi iki tane oldu. Şimdi normal bir şekilde içinden ipi çekeceğim. Yine aynı şekilde soldan, sol taraftan ipin altından sağa doğru çekiyorum. Bu bir tane oldu bakın. Bu bir ilmek. Bu bir. Şöyle devam edeyim. Halkayı bırakmıyorum yine. Şöyle tutayım. Yine halkanın içinden geçiyorum. İpi tutuyorum. Halkanın içinden geçiriyorum.
İki tane oldu. Yine aynı ipi soldan sağa şeklinde alıyorum. İki ipin, iki ipin içinden geçiriyorum. İki tane oldu. Bunu altı kere yapıyorum. İki kere yaptım şu anda. Altı kere yapacağım. Üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle şimdi. Şunu. Evet. Şimdi geçtikten sonra böyle oluyor. Burada altı tane ilmek geçtikten sonra şöyle bir şey kalıyor. Şimdi bunu birleştireceğiz bu yuvarlağı. Altında kalan bu fazlalık ipi alıyorum. Buradan tutuyorum ve çekiyorum. Sıkılaştırıyorum. Evet, birleşti. Sıkılaştırdım. Sonuna kadar yapın çünkü dibinde ortasında delik kalmasın. Ben iyice iyice sıkıyorum. Evet, böyle oldu. Bu içeride kalması gereken kısım. Dikişlerine bakın. Sizinki de böyle olması lazım. Bu dışarıda kalacak olan kısım. Daha çizgi çizgi şeklinde gördüğünüz üzere. Bu dışarıda kalacak. Şimdi sihirli halkayı yaptık. Burada ne diyor? altı tane artırma olacak. Toplamda on iki tane sık iğne olmuş olacak diyor. Neydi? Ve artırmaydı. Bu halkanın üzerine orada bahsedildiği gibi artırma yaparak devam edeyim. Göstermek için anlatayım ama artırmayı diğer videomda anlatacağım. Daha ayrıntılı olarak. Şimdi şöyle göstermek istiyorum ben. Sihirli halka bittikten sonra üzerine nasıl devam edeceğimizi anlatmak için burada e, artırmadan devam edeceğim. Ama asıl artırmayı diğer videomda daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım size. Burada birleştirdik. Gördüğünüz gibi ip burada kaldı. Tığım burada. Emin olabilmek için sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı her zaman biraz daha dipte kalıyor ve daha sert oluyor, sıkı oluyor. Çünkü en başta ilk ilmek o atıldığı için hep daha sıkı oluyor. Girmesi biraz daha zor oluyor.
Evet. Tamam. Gördü, ilmeğime bakın. Evet, ilmeğime bakın. İlmeğe battım. Bir tane sık iğne göstereyim size. Yine aynı ipimi alttan doluyorum tığımı. İpimi ilk ilmekten, ikincisinden değil, o ilk ilmekten çekiyorum. Diğerinden çekmiyorum. İki tane olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi iki tane. Daha sonra tekrar ipi doluyorum tığıma ve çekiyorum. Ve ikisinden çekiyorum. Bir tane olmuş oluyor. Şimdi ben mesela buraya bir tane sık iğne yapmış oldum. Ne oldu? Yedi tane ilmek olmuş oldu burada. Daha sonra bu e, artırma şekline devam edecek. Artırmayı diğer videoda göstereceğim size. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Instagram sayfamı da tekrar sağ alt kısmı bırakıyorum. Oradan da takip edip paylaşımları beğenirseniz mutlu olurum. Hoşça kalın.